Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar herkese. Bugün Pepiko ailesi olarak çok farklı bir konseptle karşınızdayız. Şimdi şu gördüğünüz dolabımızın kapağını bu şekilde açılması zor olduğu için biz kapağın yönünü değiştireceğiz. Kapağı bu tarafa takacağız. Ve bu montalama işlemini Dilan Hanım yapacak. Konseptimizin adı Yapabilir misin aşkım? Eğer ki yaparsa ben ona 1000 lira para vereceğim.
Bana yapamazsın dedi. Ben de yaparım dedim. Yaparsan 1000 lira para vereceğim sana dedi.
Evet, şarjımız nerede gülüm?
Evet, hususi şarjlı istedim.
Şarjımız burada. Şarjımızı getirdim. Şarjımız burada. Bugün usta Dilan Hanım. Ona teslim ediyorum. Bakalım ne kadar sürede yapacak. Yapabilecek mi? Bence yapamayacak. Yani iş sende gülüm. Kolay gelsin.
Başlıyorum. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Onu sökmeyeceğim babacığım.
Neden?
O sökülmez.
Komple şunu mu şuradan sök diyorsun?
Evet. Ben niye söylüyorum ki sana hem ya?
Bu arada bu geri sarıyor mu? Şu an geride mi?
Hayır. Kendin ayarlayacaksın.
Nasıl ayarlıyorsun? Geri şu değil mi?
Tamam. Bakayım sarıyor mu? Ha, tamam. Tamam, geri sar.
Geri.
Çek.
Geri olduğuna emin misin?
Evet. Ne oldu gülüm?
Çıkmadı.
Bastırman lazım.
Bastırıyorum.
Hayır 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 hayır. Bırakır mısın bir dakika?
Neden?
Bir dakika.
Hayır.
Ver bir dakika.
Ben yapacağım. Geride değil mi? Geride.
Şimdi geride.
Şimdi mi geride?
Evet, bastır bir de. Kurcalama onu.
Tabii ki ufak tefek destekler alabilirim.
Bu şekilde.
Değil mi?
<laughs> Allah Allah.
Evet. <laughs> İnşallah şarjının şarjı bitmez. Ha, şunu tutar mısın canım?
Hayır.
Canım bunu tutman gerek ama.
Hayır.
Sen bunu tutmasan ben altını nasıl sökeceğim?
<laughs> Hadi bismillah. Nerede vidası nerede?
Orada takılı.
Tamam hadi tuttum. Bilmiyorum.
Tamam, al bakayım kapağı oraya.
Aldım.
Kapağı oraya.
Kapağı sökebildi.
Aşk olsun, o kadar da değil yani. Bir tane düğme burada, bir tanesi düştü ama galiba.
Düğme değil gülüm.
Pardon, vida.
Vida.
Düğme dediğime bakma, vida.
Hı.
Bu arada şunun bir tozunu almam gerek.
Al.
Vida da burada.
Bir dakika, bir dakika.
Oh.
Hı. Tamam.
Tamam.
Tozunu al.
Neyse ya, zaten takarken de tozlanacak.
Tamam geç.
Taktıktan sonra şey yaparım. Komple bir silerim.
Tamam, takmayı nasıl düşünüyorsun peki bunu?
Nasıl düşünüyorum biliyor musun?
Evet.
İşaretlemem gerek.
Kalem getir. Kafa çalışıyor aslında da. Ha? İmkanı var mı ya?
Tam bir usta kalemi. <laughs> Değil mi?
Ha, usta Splinter. Gel.
Dur bir dakika canım.
Sen... Ben niye yapıyorum ya?
Aşkım işte ağır konularda destek olman lazım.
Allah Allah. Kusura bakma yani.
Dur bir dakika canım.
Bu arada kapağı aşağı geliyor otomatikman ha.
Hayır ya, bir dakika.
Şu. Mecbur gerçi. Bir şey olmaz ondan.
Şöyle değil mi?
Tamam doğru. Tamam doğru.
Böyle değil mi? Alttan bir destek atsana.
Attım. Hayır önce çiz ondan sonra.
Çizdim.
Şimdi altta çizdin mi?
Altıda tut bakayım. Burayı sabitleyince orayı da hemen şey yapacaktım. Atacaktım oraya da vida.
Tamam da at bakayım. Şarjı nerede?
Burada yanımda. Sen vidayı dur. Canım çok bastırıyorsun.
Bak şurada olması lazım ama ben sana söyleyeyim.
Az geri.
Heh. Ben bastırmıyorum. Kontrol sende. Haydi bismillah. Bir insanın eline hiçbir şey yakışmaz ya Rabbi ya Resulallah ya.
Bir tane daha vida, bir tane daha vida verir misin?
Ayağım acıdı.
İşaretledim ben orayı. Atacağım şimdi.
Tamam. Ama bence önce bir şunda bir iz yap.
Yaptım.
Şunla şunla. Ne?
No, şu an geride ya.
Hı, şimdi normal.
Heh, tamam.
Şu an sıkıyor. Haydi bakalım. Hadi bakalım ustam. Olacak. Hadi. Ha gayret.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi onu tekrar çıkartacağım. Tekrar takacağım.
Aynen öyle. Ben niye söylüyorum sana?
Sen söylemiyorsun. Ben söylüyorum zaten. Şu an geride.
Tamam alttakine de yer yapsana.
Yapayım mı?
E yap tabii ki de.
Niye? O tutar.
Takarken kolaylık olacak.
O tutar ya.
Tamam da.
Tamam.
Tamam tamam abi.
Tamam.
Ben söylemiyorum.
Tamam. Usta benim.
Ben söylemiyorum.
Usta benim.
Onu çıkartıp alttakine taksana. Niye şey yapıyorsun?
Olmadı.
Ha gayret.
Yapacağım. Geride miydi? Yok.
Yok. Ha gayret olacak. Çok bastırıyorsun. Bak önce şey yapsana bir. Matkaplı uç yapsana ona. İz yapsana bir.
Dur canım bir dakika.
Şunu bir çıplak olarak biraz şey yapsana bir. Ha? Tam yerine, tam yerine.
Olmuyor.
Sen...
Bastırıyorum canım, olmuyor. Hayır canım, senin ellemeni istemiyorum. Lütfen.
Ver durun, bir şey bakacağım.
Hayır. Hayır. Hayır, bırakır mısın?
Tamam ben yapardım.
Sonra yapamadı diyeceksin. Paramın üstüne konacaksın.
Bu gidişle vermeyeceğim zaten.
Yok öyle bir şey. Kaç saatte yaptığım seni alakadar etmiyor.
Vallahi.
Yapıp yapamadım.
Olur eder ne demek.
Yapıp yapamadım seni alakadar etmiyor.
Fazla bastırma ha. Tamam. Geri çıkar şimdi. İkisini geri çıkar. Tamam. Al dolabı.
Tutar mısın?
Çalış tutayım. Attın mı?
Evet.
Ya Allah.
Şuradan bir tane daha vida.
Oy. Ömrümü yedin ya. Ya kafa çalışıyor biliyor musun? Yapa yapa çalışıyor ama kafa biliyor musun? Tamam tamam.
Benim yapamayacağım bir iş yok ama.
Bekle bir dakika.
Gayet doldu. Daha altını sabitlemedim. Şimdi bırakır mısın? Şuradan bana diğer vidamı da bul. Ben şuradakini alayım.
Aç, tam aç. Tam aç.
Hı. Hı.
Tamam.
Aferin. Orada olması lazım. Aferin. Çiz kalemini. Kalemin nerede? Al. Parasını vermeyeceğim. Bence yapamıyor. Aramızda kalsın.
Öyle bir şey yok Mehmetciğim. Öyle bir şey yok. <laughs> Kamera şu an beni çekiyor mu?
Kamerasını seni çekmiyor. Yani vidayı 50 defa düşürdün. Niye o kadar çok bastırıyorsun? Ya fazla güç uygulamana gerek yok.
Gel. Öyle mi?
Evet.
Ama bastırmayınca da düşüyor.
Önemli olan nasıl diyeyim ben sana? Onun püf noktası tam ve dik olarak şey olması lazım.
Ama dik tutmaya çalışıyorum.
Aferin. Hı. Al diğerini de. Yapacak. Güveniyorum. Ben zaten yapar demiştim. Şimdi ben zaten yapabilir demiştim aslında da.
Ben öyle Mehmet.
Şimdi yaptın mı? Sen onu yaptığını mı zannediyorsun?
Evet. Bu arada elime hiç matkap almışlığımız falan yoktur benim şahsen. Ama inadım var.
Yok, şöyle söyleyeyim. Dilan Hanım ilk defa eline matkap aldı. Biz de zaten matkapla yatıp kalkıyoruz erkekler olarak. Vallahi. Ben elime matkap almasam mesela gece uykum gelmiyor.
Hayır canım, yani doğuştan yeteneğiniz oluyor yani.
Kimin doğuştan yeteneği oluyor?
Erkek.
Öyle bir şey yok.
Her erkeğin yeteneği yok mu?
Yok.
Her erkek alet, edevat, matkap falan tarzı şeylere ilgi duymaz mı?
Kim söylüyor onu? Tamam da öyle bir şey yok yani. Vallahi helal olsun ama gülüm. Tamam tamam kız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamamladı. Gayet kısa bir süre yani. 15 dakika. Bakayım oldu mu? Aa, altı biraz oynuyor.
Yok.
Bir daha aç kapağı yap. Kapak sadece altta geldi.
Tam sıkmadım o zaman. Tam biraz daha gitmesi lazım. Sen yeter dedin diye bırakıyorum ya.
Tamam tam sık.
Tam öpmemiş olabilir.
Son rötuşları yapıyor şu anda.
Evet. Tam öpmemiş.
Orada bir şey eksik. Gülüm.
Ne eksik?
Oturmamış o. Ben gülüm bırakır mısın?
Hayır, durur musun?
Ama boşa sıkıyorsun şu anda.
Hayır.
Bak. Ben bunu saymam.
Atıyor.
Tamam bırakır mısın bana da?
Mehmetciğim.
Tamam ben biliyorum ne olduğunu ama.
Ne demek ben bunu saymam?
Tamam. Tamam.
Ne olduğunu anladınız mı?
Tamam sayıyorum sayıyorum.
Şu an bana göre okey.
Tamam bir ben bakayım ne olduğuna. Ver şarjını.
Al. Gayet de eşit bir şekilde bu yandan da.
Tamam.
Öne gelme falan bir şey yok.
Şu kamerayı tutar mısın be?
Sen tabii ki tutarım.
Ver.
Lütfen emeğimi çalma.
Tamam benim çalmayacağım tamam.
Oyun bozanlık yapma.
Tamam.
Tam sıkmamışım değil mi? Heh. Bir daha aç kapa bakayım. Oldu.
Yapıyor mu aynı şeyi? Hı? Az önceki gibi yapıyor mu?
Yo.
Evet, sıksam mı şunu?
Neyi? Ora tam hiç karışma oraya.
Tamam. Tamam, anladım. Tamam anladım. Birkaç rötuş vardı. Tamam değil mi?
Ben 1000 liramı alırım abi. Üstüne de yatamazsın. İşte sana delil, işte sana kanıt.
Ya Allah Allah. Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Yapamazsın demedin mi? Dedin.
Ha?
Değil mi?
Ben sana yapamazsın <laughs> demedim.
Dedin.
Güzel yapamazsın dedim.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Yapamazsın dedin. Sen matkap bile kullanamazsın dedin.
Kullandın mı?
Kullandım.
Ben mi öğrettim?
Bak şarjımın kaç olduğunu şimdi görüyorum, anlıyorum.
Allah Allah. Matkap, matkap. Dilan Sultan, Dilan Sultan matkap. Arkadaşlar, Dilan Hanım başarılı bir şekilde yani 15 dakikada yaptı.
Elhamdülillah.
Aynen. Final pozumuz da bu olsun. Videomuzu beğenip abone olursanız seviniriz. Bu şekilde başka tadilatlar da yapacağız ev içerisinde. Bunları da elimizden geldiği kadar çekeceğiz sizler için. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız seviniriz. <laughs> Güzel oldu.